Evet arkadaşlar, diğer tarafta biraz şey vardı. Ses fazlaydı ama burada müzik yok. Yani ses var da müzik yok. En azından şöyle bir durum var arkadaşlar. Burada çoğu aracın kilometresi düşük olduğu için şöyle oto kurtarma araçlarıyla geliyor.
Oraya biraz daha bir tane ağırlık atalım o zaman. Mücahitçilik
Burada da sergileniyor.
Şimdi öyle bir saniye. Aa, evet, bir de Turgut İşleyenimiz var. Bir saniye, bir saniye. Dans eden grubun içine Turgut İşleyen katılsın mı? D J Şahin katılsın mı? Benzi Şahin katılsın mı? O zaman kim veriyor bizi? Nereden başlıyoruz? Ama bir şey diyeceğim. Ben Mücahit'le aşık atamam ya. Mücahit hakikaten çok iyi. Ama tamam, önce gel bakalım gel. Seninle başlayalım. Ondan sonra sevgili Mücahit'ciğimle devam ediyoruz. Hayır ya. Bir saniye, Turgut'u salmıyoruz değil mi? Kocaman bir alkışlar Turgut'a. Evet, sahne senin. D J, neyse, ver bakalım ayarı. Evet.
Bu da Turgut abimizin arabası arkadaşlar. Turgut Kanşıray.
Evet, şimdi alkışlarını alalım. Güzel alkış oynasın.
Evet, evet kardeşimiz için şimdi yakışanı yapacak. Hazır mısın kanka? Ben senin... Oo Turgut'um hoş geldin reis. Oo güzel adam. Hoş geldin baba. Bakın kim burada?
Bütün kozalaklar toplandık arkadaşlar.
Bugün dolu doluyuz ya maşallah kanka sendeyim. Tur- Turgut burada. Abi hoş geldin. Sen de, sen de. Arkadaşlar Kozalak ailesi için bir alkış alabilir miyiz? Bakın burada aramızda kendisi. Abi senin videolarını izliyorum. İzlerken kahkaha atıyorum. Senin bu kargo muhabbetin var ya. Ona ben bitiyorum. Teşekkür ediyorum. Vallahi diyorum ya. Allah neşenizi bozmasın. Geliyor abi. Kocaman alkış. Kocaman. Yalan makinesi geliyor abi. Yalan makinesi burada.
Herkese merhaba, hoş geldiniz.
Abi bugün gümbür gümbürüz ya. Vallahi bugün gümbür. Kardeşime veriyorum ben mikrofonu.
Evet. üç, iki, bir deyince kozalak diyoruz. üç, iki, bir.
Alkış. Alkış, helal olsun. Şimdi arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan.